Bugün sizlere adım adım püf noktalarıyla siyah zeytin nasıl yapılır göstereceğim. Bütün aşamaları kaçırmamak için videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ederim. 6 kilo siyah zeytinim var. Zeytinlerimi temizleyip yıkadım. Sert ve kuru olanları tercih ediyorum ki zeytinim daha güzel olsun. Şimdi zeytinlerimi 5 kiloluk bidonlara dolduracağım. En garantili yöntemle yıllarca bozulma olmadan ev yapımı siyah zeytin tarifimi her yıl bu şekilde yaparım. Bidonumu aldım. Zeytinlerimi yavaş yavaş bidonuma dolduruyorum. İçerisinde dal veya kabuk varsa onları da temizliyorum. Tarifimi hangi şehirden ve ülkeden izlediğinizi yorumlara yazar mısınız lütfen? Zeytinlerimi bidonuma doldurmaya devam ediyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz eğer bir beğeni bırakmayı unutmayın. Zeytin seçerken ilk dikkat etmeniz gereken zeytinlerin yumuşamamış olması gerekiyor. Çünkü yumuşamış, buruşmuş zeytinler kurarken iyi sonuç vermez. Kanalımdaki videoların hepsi denenmiş olup malzeme listesi birebir tam ölçülerle yapılmaktadır. Sizler de gönül rahatlığıyla tariflerimi deneyebilirsiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Sallama yöntemiyle asla erime, yumuşama, küflenme olmadan yapılan tarifimizi özellikle ilk defa zeytin kuracak olanlar bile kolaylıkla deneyebilirler. Zeytinleri doldurduktan sonra bir su bardağı salamura veya kaya tuzu zeytinlerin üzerine ekliyorum. Her bidon için ayrı ayrı tuz kullanıyorum. 6 kilo zeytinim vardı. 6 kilo zeytinden 2 tane 5 kiloluk zeytin kurdum. Zeytin kurarken sofralık tuz kullanmayalım. Yoksa zeytinler yumuşar. Bu püf noktaya dikkat edelim. Şimdi bidonlarımızın kapağını sıkıca kapatalım.
Son olarak 25 veya 30 gün boyunca ara ara bidonları tezgaha yan yatırıp ileri geri hareketlerle bidonu sallayalım. Böylece içerisindeki tuz bütün zeytinlere yayılır ve istediğimiz sonucu elde ederiz. Tarifim hakkındaki yorum ve görüşlerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Tuz zeytinlerin her yerine dağılsın diye bu işlemi yapıyoruz. Eğer bu işlemi yapmazsak zeytinlerimiz uzun süre dayanmaz ve tatlandırılmaz. Buna dikkat edelim lütfen. Zeytinleri sık sık sallayın. Kurduğumuz zeytinleri serin bir yerde rengi dönüp tatlanana kadar bekletelim. Kendi suyunu salarak yapılan bu işlem zeytinlerimizin tatlanmasını sağlayacaktır. Zeytinlerimizi 3 ile 6 ay boyunca bu şekilde bekletiyoruz. Zeytinleri sık sık bu şekilde alt üst ederek sallamaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi zeytinlerimiz yavaş yavaş sulanmaya başladı. 6 ay sonunda zeytinlerimiz yemeğe hazır olacak. Tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşarak kanalıma destek olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zeytinlerimiz yavaş yavaş sulandı. Sizlerin de zeytin kurma ile ilgili yöntemleriniz varsa yorum kısmında belirtin lütfen. Bana da bilgi vermiş olursunuz.
Artık zeytinimizi açalım ve tatlandırmaya başlayalım. Zeytinimizin kapağını yavaş yavaş açıyoruz. Şimdi sizlere de göstereceğim zeytinimin son halini. Artık zeytinlerimizi kapağını açtık ve suyunu da süzdük. Hem kendi hijyen koşullarınızda bu şekilde zeytin yapmış olursunuz, hem de zeytinleriniz daha sağlıklı olur. Şimdi zeytinleri tüketeceğimiz miktarda çıkarıp kavanozlara dolduralım. Bu şekilde zeytinlerimiz daha dayanıklı olacaktır. Kavanoza doldurduğumuz zeytinin şimdi üzerine bir çay kaşığı limon tuzu ilave edelim. Yarım çay bardağından biraz az da sıvı yağ ekliyorum ben. Zeytinyağı kullanmıyorum çünkü zeytinyağı donacak. O yüzden sıvı yağ kullanıyorum. Ve kavanozumun kapağını sıkıca kapatıyorum. Alt üst yaparak kavanozumu sallıyorum. Zeytinimin tatlandırması da artık hazır. Dolabımıza yerleştirebiliriz. Zeytini tüketeceğimiz zaman dolaptan çıkarıp yiyeceğimiz miktarı tabakta servis edebiliriz. Kalan zeytinleri de kavanozlara dolduruyorum ve bu doldurduğum kavanozdaki zeytini bekleteceğim. İçerisine bir çay kaşığı limon tuzu ve yarım çay bardağı da sıvı yağ yine ilave ediyorum. Ve kavanozumun ağzını sıkıca kapatıyorum.
Gördüğünüz gibi hem görüntü hem de tat olarak muhteşem bir zeytin oldu. Artık dışarıdan zeytin almaya son diyebiliriz. Sizler de bu yöntemle zeytinlerinizi kolaylıkla kurabilirsiniz. İlk defa kuracak olanlar bile bu tarifi deneyebilirler. Kahvaltılık için bir miktar tabakta zeytin hazırladım. Bunu da sizlere göstermek istiyorum. Rengi zamanla siyahlaşacak. Şimdi biraz açık duruyor ama beklettikçe zeytinimiz daha siyah ve güzel olacaktır. Zeytinimiz hazır. İsterseniz üzerine kekik veya pul biber serperek de servis edebilirsiniz. Zeytinyağı dökerek veya limon suyu ekleyerek de zeytinizi tatlandırabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifimi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.